Sizinle biraz konuşmak istedim Onur Bey. Erkek erkeğe.
Erkek erkeğe. Konuşalım. Başla bakalım.
Bizi biliyorsun artık. Tanıdın yani. Evimize de geldin. Gördün. Yani bizim işimiz, gücümüz, kazancımız belli. Az. E zaten bizde her şey az. Ha bizim dünya küçük. Yani sen inşaatçı adamsın, daha iyi anlarsın. Hani bazen böyle koca koca binaları yıkmak için hani böyle bir sürü patlayıcı yerleştirirler de öyle yıkarlar. Hatta bazıları ona rağmen dimdik ayakta kalıyor. Ama mesela bizim evi yıkmak için bir balyoz darbesi yeter. Yani bir vuruşta yerle bir olur. Çünkü neden? Temel zayıf. Yani mesela harcı dersen ben diyeyim üçüncü sınıf, sen de beşinci sınıf bile değildir yani. Hani o da az. O da küçük yani. Diyeceğim bizim dünyamızı yıkmak kolaydır yani Onur Bey. Ablamı üzme. Çünkü o benim şu hayattaki en kıymetli varlığım. Çok küçük yaştan beri bizim baba rahmetli, anne işte ekmek davasına iş güç koştururken bana ablam baktı, ablam büyüttü beni. Ha yeri geldi ben onu. O benim anam oldu, babam oldu, ablam oldu, arkadaşım oldu, sırdaşım oldu. En kıymetlim oldu yani. Ha şimdi senin de en kıymetlin olacaksa, ki bu nasıl olacak yani hala aklım ermiyor. Ne hala. Ama şunu bil Onur Bey. Biz fakir olabiliriz ama zenginin oyuncağı olmayız. Eğer ablam üzülürse, ayağına taş değerse, senin yüzünden başına bir şey gelir veya ben böyle bir şey hissedersem, işte burada bak senin mekanında yüzüne söylüyorum. Sen daha çok üzülürsün Onur Bey. Şimdi buraya kadar anlaştık mı?
Hayır Osman. Anlaşmadık.
Geleceği bilemem Osman. Kahin değilim. Ablanla biz ne oluruz? İlişkimiz nereye gider? Hiçbir fikrim yok. Ama bildiğim şey şu. Melek hayatımda hiç olmayan bir şey. Onu çok seviyorum. Ve benim için çok değerli. Bugüne kadar çok yalan dolan gördüm. Çok da acısını çektim Osman. Eğer Melek'le bir ilişkim olacaksa, ki ben olsun diye çok uğraşıyorum, bunu sizler dahil bütün dünyanın gözleri önünde entrikalardan da uzak yaşamak istiyorum. Benim gizlim saklım falan yok. İnsan sevdiklerinin mutluluğuyla mutlu olurmuş. Ben Melek'i çok seviyorum. Ve onun mutlu olmasını istiyorum. Meleğin gözünden akacak tek damla için bütün dünyayı yakarım. Beni anladın mı?
Bu kadar kararlısın yani.
Düşünebileceğinden çok daha kararlıyım.
Güzel konuşuyorsun Onur Bey. Senin gibi ağzı iyi laf yapan birinin ablamı ikna etmesi çok zor olmamıştır. Yine de bir daha düşün derim. Ben söyleyeceğimi söyledim. Sözlerimin de arkasındayım Onur Bey. Ablamı üzme. Hadi eyvallah. Şu bakışa bak.
Neymiş ya? Ne varmış benim bakışlarımda?
Gözlerinin içi gülüyor kız. Senin böyle gözlerinin içi gülünce de benim içimde çiçekler açıyor. Ama
Ama için rahat değil. Hı?
değil. Nasıl olsun ki ablam? Ya biz buradayız ya. Hatta daha da aşağıda, en aşağıda buradayız yani. Ama onlar tabi buradalar yani. Kolum gitmiyor yani. Gitse daha en tepedeler yani.
Otur, otur.
Ya yarın öbür gün üzülürsen ki böyle bir ihtimal kuvvetle var. Ne yaparız ablam? Ha? Mahalleli arkamızdan ne konuşur? Sen ne kadar yıkılırsın? Ben kaç kişiyi vururum? Ne yaparız ablam? Hayır, ha? Yoksa yani aşktan anlamadığımızdan değil yani.
Osman'ım. Canımın içi. Sen bana kardeşten ötesin biliyorum. Ya sen her zaman benim en iyi arkadaşım, en iyi dostum oldun. Açık konuşacağım sana. Hiçbir zaman hiçbir şey saklamadım. Açık konuşacağım.
Herhalde yani.
Gel gel. Ben hiçbir zaman kadınlığımı yaşamadım biliyorum. Yani kadınlık nedir? Kadınlığından gurur duymak, mutluluk duymak. Bir tek günüm yok, hatırlamıyorum. İşte şimdi Onur. O da ne olur, ne kadar sürer? Bilmem. Ya olabilir. Bitebilir. Ama ben ilk defa kadınlığımı yaşadım Osman. Aşk çok güzel bir şeymiş be. Tamam yani ben de şaşırıyorum, korkuyorum. Belki de saçma sapan şeyler yapıyorum. Ama bir hayalin peşinden ömür boyu giden insanlar var be Osman. Bırak yani şu ablan da şu fani dünyada bir hayalin peşinden bir kere gitsin. Ne olur ki? İzin ver Osman'ım. Çok görme. Çok görme.
Ne yaptın sen abla ya? Yüreğimi deldin geçtin resmen ya. Ya tamam, sen de haklısın. Yani ayrıca koskoca da kadınsın yani. Ben şimdi tutup da senin karşına geçip yani sana hayat dersi verecek halim yok. Ayrıca o kadar kafam da yok yani. Ama ama eğer eğer senin canın yanarsa
Tamam.
Kirpiğine zarar gelse var ya, içimden canavar çıkar, canavar. Ve o canavarı bir Allah'ın kulu durduramaz, ben sana diyeyim. Ona da dedim zaten.
Kim? Ne? Onur'la mı konuştun?
Evet. Konuştum, ne var bunda ya? Sonuçta bilsin yani başına neler gelebileceklerini kazma.
Ya Osman ne kötülüğünü gördün ya, deme öyle.
Aman tamam canım. Diyen gitti, tamam diyen gitti. Ha Allah var. Bir kötülüğünü de görmedim yani bugüne kadar ama hani yarın öbür gün görme ihtimaline karşı ben önden gardımı alayım yani ona göre. Kimse benim ablama zarar veremez. Bitti.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Benim senin gibi kardeşim, dostum olduğu müddetçe bana hiç kimse zarar veremez. Gel buraya.
Ya. Lafa bak.
Hmm.
Şapşal.